Size bir sürprizimiz var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere kuşlarımızı göstereceğiz. Şu anda 3 tane kuşumuzu görüyorsunuz. Bu ortadaki baba kuş. Beyaz kuş daha 1 aylık. Yanındaki kuş da tabii 1 aylık. İkisi daha yavrular. Peki anne kuş nerede?
Burada.
Anne kuş da yuvada. Yumurtaların yanında bekliyor. Yeni yumurtalar yaptı değil mi?
Evet.
Yumurtalara da bakalım.
Acaba kaç yumurtası var?
4 yumurtamız vardı.
Bakalım. 5. olmalı.
Aa, 5. yumurtamız da gelmiş.
5.
5 yumurtamız var artık.
geldi. Evet bak annesi de çıktı.
Anne kuş. Aferin sana anne kuş.
Çok güzel yapmışsın. 5 yumurta yapmışsın bize.
Anne kuş. Gel bakalım.
Bebeklerimiz çok olacak.
Bak. Kapatalım da anne kuş gelecek galiba. Yuvanın orada bekliyor. Bakın. Şuradan göstereyim. Evet. Kapatmamı bekliyor. Anne kuş sen mi geldin? Kapatıyoruz, tamam. 5 tane kuşumuz var. Yeni kuşumuz olacak. Ama genelde hepsi de yaşamıyor maalesef.
Masası.
Evet. 2 tane kuşumuz büyüdü. Aslında bizim 2 yavru kuşumuz daha olacaktı. Ama Eymen yanlışlıkla kafesi açık bıraktığı için 2 tane kuşumuz kaçtı.
Evet.
Çok güzeller değil mi?
Kaçırdım.
<laughs> Çok tatlısınız siz. Emir, en çok hangi kuşu seviyorsun?
Beyaz.
Beyazı mı? Eymen, sen hangi kuşu seviyorsun?
Ana.
Baba kuşu mu seviyorsun sen?
Evet.
<laughs>
Ben baba kuşunun burnunu sevdim. Mavi ya.
Baba kuş, evet, mavi var.
Ve anası ya.
Beyaz kuşumuz çok beyaz ama burnu biraz mor, evet.
Mor.
Aa, baba kuş kanat açtı.
Kaçtı.
<laughs> Burada baba kuşun merdiveni var. Arkada yemeği var. Öyle görünüyor mu? Su var, yemekleri var. Merdivenden içiyorlar. Emir, başka hangi hayvanları seviyorsun?
Bütün hayvanları.
Bütün hayvanları mı? Ama mesela evcil olarak kediyi seviyor musun?
Evet.
Köpeği seviyor musun?
Evet.
Bir de aslında arkadaşlar bizim balıklarımız da var. Onlara gösterelim mi?
Evet.
Ya da onları bir sonraki videomuzda balıklarımızı gösterelim.
Olur. Daha güzel olur.
Biz hayvanları çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Her gün aşağı kedilere su bırakıyoruz.
Aynen öyle.
Evet, çünkü onlar da susuyorlar. Havalar çok sıcak. Kuşlarımızı da bakın arkadaşlar, çiçeklerin olduğu yere koyduk. Çiçeklerin orada böyle çok rahat rahat bir ortam. Şöyle gösterelim. Çiçeklerimizin olduğu yerde çok rahat bir ortamda, ağaçların arasında.
Evet.
Kendi orman Bay bay.
Hoşçakalın. Ay, çok tatlısınız. Görüşürüz Emir.
Bay bay.
Görüşürüz Eymen.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kal.